16 yaşında bir saldırgan bir polis merkezine hedef aldı. Pompalı tüfekle ateş açtı. İki polisimiz şehit oldu.
Geleceğimizi biz eğer bugün savunmazsak, korumazsak, gençlerimize sahip çıkmazsak bizim Türkiye Cumhuriyeti devleti, milleti diye bir geleceğimiz olmayacak. O yüzden biz 81 ilde Genel Başkanımızın başlattığı bu programları yapıyoruz.
Yalnızca maddeyi bırakmak yetmiyor. Kişinin hayata geri dönmesi için ona bir sosyal çevre de oluşturmak lazım. Çünkü geçmişte olduğu tüm arkadaşları bağımlı. Biz onu oradan kopartıyoruz, getiriyoruz, diyoruz ki sen bağımlılıktan kurtuldun. Geri döndüğünde tekrar oluyor. Çünkü kumarda da özellikle diğer maddelerde de önemli, önemli bir söz bu. Bağımlılığı sebep olan şeyi bırakmak önemli değil, başlamamak önemli. İşini kaybetmiş, eşini kaybetmiş, çoluğunu çocuğunu kaybetmiş, ölümün ucuna gelmiş insanlar. Birçok insan en sonunda kendi hayatına son vermeye kadar gidiyor bu durum.
Kumar bağımlılığı ile ilgili yapılan çalışmalarda gösteriliyor ki intihar risk oranlarının daha fazla olduğu. Evet, çünkü kişilerin psikolojik anlamda da yıprandığı ve maddi külfeti çözemediği, çözümleyemediğini düşündüğü bir kısır döngü içerisinde çaresiz kaldığı nokta olmuş oluyor aslında. Bu risk kişinin kendisine etkilediği gibi aile içinde büyük bir şok, inkar ve maddi bir külfeti de barındırdan şu anda aslında yaygın bir hastalık olarak karşımıza çıkıyor.
Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı, genç liderimiz Hüseyin Baş bu konuşması içerisinde bir toplumu yok etmek istiyorsanız bir tek kumara bile alıştırmanız yeter demişti, değil mi? Kumar. Ama kumarın bir de yasallığını, yasal olmayan yönünü de irdeledi Mustafa Bey. Bir taraftan bu işin yasal olarak, vergisel olarak kanuni düzenlemeleriyle yapan bir irade var. Ama arkasından bağımlılık haline gelen ve toplumsal çürümüşlüğe doğru giden bir problemi de çözme mükellefiyeti ve mecburiyeti olan bir devlet iradesi var.